Değerli arkadaşlar, YDS, YÖKDİL ve YKS dile hazırlanan ve İngilizceye çalışan diğer arkadaşlar için kolaylıklar dileyerek sınavda çıkan cloze test soru tiplerinin analizini için sizlerle daha önce YÖKDİL'de çıkmış, burada 2019 YÖKDİL Fen ve Sosyal ve bir tane de Sağlık olmak üzere birer tane cloze test analizini yapacağız. Bu sorulara geçmeden önce soru çözümleriyle ilgili genelde çok tanım yapılıyor. İşte cloze soruları şöyle çözülür, böyle çözülür ama işin aslında bunlar gramerin harmanlanmış revizyon tarzındaki soruları, cloze'a özel herhangi bir yöntem, metot, formül, strateji bulunmamaktadır. Her soruyu kendi kuralları içerisinde değerlendirmek icap eder. 21. soruyla başlıyoruz. Şöyle soruların başladığı yerden, yani sizi ilgilendiren yerler. Arkadaşlar 21. soru şuradan şuraya kadarını ilgilendiriyor. Zaman sorusu şıklarda görüldüğü gibi would, are, have, implemented ve had var. Bu soruda can'i görüyorsunuz ve if'i görüyorsunuz. Bu şu demek, bu bir if sorusu ve if'in ana cümlesine can verilmiş. Yani bu soru present. If'in kurallarını uygulayacağız. If'lerde uyum %100 olacağı için soruda present olduğundan dolayı şıklarda past olan A'daki would'u, past olan D'deki ed'yi ve past olan E'deki had'i eleyebilirsiniz. Elinizde B ve C şıkları kaldı present olarak. Bu ikisi arasında nasıl bir seçim yapabilirsiniz? Aslında risk alarak if'lerde have has'ler çok nadir kullanılır diyerek C'yi eleyebilirsiniz. Ama ayrıyeten B şıkkı pasif, C şıkkı aktiftir. Buradan hareketle sizler boşluğa bakın. Beraber ders işlediğimiz arkadaşlar bunu bilir. Şurası pasif dizilimidir. Boşluktan sonra 6 madde ve şıktaki implement uygulamak geçişli olduğu için bana buradan pasif bir yapı lazım. Aktif olan C'yi de elersem B şıkkı cevap olarak kalacaktır.
Yani bu soruyu çözmek için cloze değil if bilmek gerekiyordu. Geçiyoruz 22. soruya. 22. soru kelime sorusudur. Nereden nereye sizi ilgilendiriyor? Yine kendi cümlesi. Şuradan göstereyim. Evet arkadaşlar, 22 çözmek için bakmanız gereken, sizi ilgilendiren gereken kısmı burasıdır. Kelime sorusu. Ve kelime zarftır. Zarflar kendisinden ya önce ya sonraki fiili tanımlar. L'yeler buradaki uygulamak. Nasıl uygulanmak? Soruyu baştan okuyalım. İnsanlar, evcil hayvanlar, yaban hayatı, faydalı organizmalar ve diğer hedef olmayan organizmalar da bu intesitlere maruz kalabilir ve nasıl şayet o intesitler uygulanırsa nasıl? Burada yaygın, aslında düzgün, şanslı. Dikkat ederseniz B, C, D şıkları ve E şıkkı olumlu ifadeler içeriyor. Ama A'ya bakalım, rastgele, yani burada kontrolsüzlük anlamı içerdiği için cevabı A şıkkı olacaktı. Rastgele uygulamak. Bu fiille uyumlu olmalıydı seçtiğiniz zarf. Geçiyoruz 23. soruya. 23 prep sorusu. Prep'ler şöyle bir şey var. Prep'ten önceki kelime fiilse seçeceğiniz prep o fiille uyumlu olması lazım. Leak, sızmak demektir. Devamına direkt into alıyor. Leak into. Direkt bir şeye sızmak anlamında cevabı E şıkkı diyebilirsiniz. Prep'ler, tekrar ediyorum. Önceki kelime fiilse o fiille uyumlu olmak zorunda. Ve devam ediyoruz 24. soruya. Bağlaç sorusu. Bağlaç sorusu. Arkadaşlar, bağlaç sorularında size yardımcı olacak kriterler soruda verilir. Boşluktan önce and. Boşluktan önce and'in verilmesini siz şöyle yorumlayacaksınız. Devamına ya sonuç alır ya da ekleme alır. Şu anda A'da ekleme var. B zıtlık, C zıtlık, D zıtlık. E'ye bakalım. E şıkkı, o da zıtlık. Bu durumda direkt cevap A şıkkı oluyor. Niye? Gerekçesini de yanına yazayım. Öncesinde and, ve devamında also var. Bundan dolayı A şıkkı cevap olarak kaldı diyebilirsiniz. Also öncesinde ekleme, ekleme yoksa zıtlık ister. And de devamına ya sonuç ya ekleme grubu bağlaç ister. Şimdi bu soruyu söylemişken şuna da değinmeden geçmeyeceğim. Değerli sınava hazırlanan arkadaşlar, sizlere hitaben. Şimdi bazen şöyle yorumlar duyabiliyorsunuz. Ya işte eskiden sorular stratejiyle, formülle, yapısal olarak çözülebiliyordu ama artık tamamen anlamdır. Evet, anlam gerçekten çok önemli ve vazgeçilmez ve yeri telafi edilmez bir şeydir. Ancak anlama konusunda sıkıntı çeken hocalar için mutlaka mutlaka böyle ipuçlarını bilmenizde fayda var. İşinizi kolaylaştırır. 25. soruya baktığımızda yine bir bağlaç sorusu görüyorum. Bağlaçlardan sonra ilk yükleme kadarki kısım sizin için, ilk noktalamaya kadarki kısım sizin için çok önemli. Bu ne demek? Buraya kadar cümle yok demek. O zaman şıklarda cümle isteyen bağlaçları elemeniz lazım. A, B, C cümle ister. Tek cümle istemeyen bağlaç burada E'deki for example'dır. E dışında hepsi cümle istiyor. Umarım buradaki responsible sıfatını görüp however düşünmemişsinizdir. However düşünmemişsinizdir. Çünkü evet, however'ın devamına sıfat zarf alma gibi bir özelliği var ancak sıfat artı isim değil. Burada responsible intensity, yani sıfat artı isim olduğu için burası olmaz. Sadece sıfat olsaydı however derdik. Bundan dolayı 25. soruda devamına cümle almayan, almak zorunda kalmayan tek bağlaç E'deki for example'dır diyerek çözebilirsiniz. Yani bunu görünce insan aklına şu gelmeden ve şunu düşünmeden edemiyor. Gerçekten bu kadar basit miymiş? Belki size ter döktüren o sorular aslında bu kadar. 21. soru bağlaç sorusu yine. Şıklarda hemen görüyorsunuz. Bu defa sağlık clause'una geçtik. Burada her bir bağlacın özel durumunu bilmek gerekiyor. Contrary to, Devamına ya WH ister yahut soluna not ister. Şöyle baktığımızda boşluktan önce acaba bu dizilimlerden birisi var mı? Yok. Ne devamında böyle bir şey var ne öncesinde. Dolayısıyla istediği şey soruda verilmediği için contrary to'yu eleyebilirsiniz. Apart from ekleme bağlacıdır. Ekleme bağlacı bu şimdi kalsın. Bağlaç sorusu çözerken beraber ders işlediğimiz hocalarımız, arkadaşlarımız çok iyi bilirler ki bizler bağlaç çözerken önce özel durumu olanlara bakarız. Ne gibi? Mesela D şıkkı. D'deki instead bu da ya soluna not ister, soluna not yahut AB şeklinde farklı özne kıyası ister. Şöyle bakıyorum, öncesinin epidemik, önceki cümlede enfeksiyon hastalık aynı şeydir. Dolayısıyla ne AB var ne de solunda not var. Bundan dolayı bunu da elersiniz. Aklınıza şu gelebilir. Yani niye B'yi C'yi atladın? Soru çözerken öncelik şık sıralamasına göre değil, sorundaki şıkkın özelliğinden ne göre gidilir. E şıkkı similar to, bu da aynen D şıkkındaki instead gibi AB kıyası ister. Ama soruda yoktu. Bu da özel bir durum olan bağlaç olduğu için bunu da eledik. C şıkkı in the event of bağlaçsal değeri olarak in case of eşittir. Durumunda demek if grubudur. Ve bu da ana cümlede modal önceliğini ister. Modal ister. Şimdi bakalım ana cümlesinde, sorunun ana cümlesinde modal var mı? Can require. Modal var. O zaman modal'dan dolayı ben önceliğimi in the event of'a veririm. Cevabı bu olur. Devam ediyoruz. 22. soru prep sorusu. Boşluktan önceki kelime fiil olmadığı için boşluktan sonraki isimle uyumlu olması lazım. Nüfus sağlığını korumak için araç anlamında Boşluğun öncesi fiil değilse prepler boşluktan sonraki ilk isme bağlanır. Bu kuralı da unutmayın. Tekrar ediyorum. Boşluktan önceki kelime fiil değilse prepler boşluktan önce sonraki ilk isme bağlanır. 23. soru bağlaç sorusudur. Burada yine özel durumu olan bağlaçları sıralayarak gideceğiz. Mesela instead soluna not ister diye not alalım. Solunda not var mı? Yok. Hatta pozitif bir şey var best ifadesinden. Bunu elemiş olalım. Otherwise özel durumu olan bir bağlaçtır. Devamına modal ister. Bakıyorum boşluktan sonra cümle sonuna kadar modal yok. Otherwise'ı da buradan elemiş olduk. Ve E'de therefore var. Sonuç bağlacı. However zıtlık bağlacı. A'da likewise benzerlik bağlacı. AB istiyor. AB şeklinde kıyaslama istiyor. Şimdi burada ne diyor? Duruma dayanarak diyor, hastalığın durumuna ve faktörüne dayanarak karantina bazen en iyi araç olabilir sağlık korumada. Benzer şekilde karantina şunu gerektirir. Burada nesnede AB'yi öznede değil nesnede almış. Karantina şunu yapıyor. Ayrıca karantina bunu yapıyor. Nesneleri değiştirmiş, fiilleri sabit tutmuş, özneyi sabit tutmuş. Bu yönüyle bizler A'daki likewise'ı cevap diye seçebiliriz. 24. soruya geliyorum. Önce şıklara bakıyorum sorunun ne olduğunu anlamak adına. Burada to, ing, gerund, infinitive kısaltma soruları var. Şimdi to'ya ing'e karar verirken önce have kartımızı kullanabiliyoruz. İçinde have olanlar. Şöyle bir have'leri yeşile boyayayım. Have, have, have. Have notumuzu size hatırlatayım. Boşluğun devamı past değilse have'ler elenir. Boşluktan sonra past bir şey var mı? Bir noktaya kadar yok. O zaman arkadaşlar ben burada şu son 3 şıkkı elerim.
Bu kadar basit. A ve B kaldı. B pasif, A aktiftir. Boşluktan sonra freely pasifin altı maddesinden biri. Eğer şıktaki fiil geçişli ise pasif alırım. Move hareket etmek. Onu hareket etmek olmayacağı için o yüzden B şıkkı pasif olmamalıydı. Yani boşluk pasif istemez. B şıkkı pasiflikten giderse A kalır. Ha, neden to oldu? Çünkü öncesinde insanın cevap verme hakkı. Burada isim var. Genelde isimlerden sonra %70 oranında to gelir. Bunu da şu şekilde belirtmiş olayım. İsimden sonra to verb 1 olayı. Devam ediyoruz. 25 fiil sorusu. Kelime yani. Dilerseniz önce anlamlarını yazayım. Avoid, kaçınmak. Diminish, azalmak ya da azaltmak. Artık oradaki duruma göre, sorudaki konumuna göre. Fail, başarısız olmak. Suffer, sorun yaşamak, acı çekmek. Arise, yükselmek, bazen de ortaya çıkmak anlamına da gelebiliyor. Şimdi fiillerle ilgili şu notu söyleyip soruya bakayım. Fiil kendisinden sonra, yani boşluktan sonraki kısma bağlanır. Şöyle bakayım. Diyor ki ilişkili olarak sayısız diğer stratejiler ve enfeksiyonlu hastalığın kontrolü için enfeksiyonlu hastalığın kontrolü için diğer stratejiler, diğer sayı stratejilere ilişkili olarak soru ne olur? Ortaya çıkar. Burada şu ikisi arasındaki ilişkiyi kurmanız gerekiyordu. Ve bu da sadece bu boşluğa oturabilen tek seçenek burada ortaya çıkmak E şıkkı olarak kabul edilebilirdi. Ve son olarak yine 2019 YÖKDİL'de çıkmış sosyal cloze'un analizini yapıyoruz. Burada birinci soru prep'tir. Prep'lerle ilgili notumuzu hatırlıyorsunuz. Demiştik ki öncesi fiil değilse devamındaki ilk isme bağlanır. Öncesi fiildir. Settle, yerleşmek.
Bu önemli. Devamında da Nijer Nehri. Nehirle ilgili en çok kullanılan prep along'tur. Boyunca, çapında anlamına geliyor. Nehirle, coğrafya ile ilgili en çok kullanılan bağlaçlar, prepler şunlardır. Across, along the road. En çok kullanılan bağlaçlar nehir, deniz, ülke, coğrafya ile ilgili en çok bu preplere dikkat etmelisiniz. 22. soru kelime sorusu, zarf sorusu. Zarflar için demiştik ki öncesinde ve sonrasındaki fiillere bağlanır ama burada fiil yok. Burada şu kısımla uyumlu olması lazım. Ticaret ve işin bölgelerinde kullanılır. Şu fiile uyumlu olması lazım. Nasıl kullanılır? A'da dürüstçe kullanılır, B'de acilce kullanılır, C'de özellikle kullanılır, D'de engellenebilir şekilde kullanılır, E'de prematür şekilde kullanılır. En mantıklısı burada özellikle şurada kullanılır dediği için particularly, yani en yakınındaki fiille zarfın uyumlu olması meselesi C şıkkı burada cevap olarak kalır. Sonra 23. soruya bakalım. 23 bağlaç sorusu. A'da ümidiyle, adına, hatırına, D'de e rağmen ve E'de gibi. Şimdi burada bağlaç olduğu için özel durumlarını yazayım. Such as'in özel durumu, bu arada such as biliyorsunuz like'a eşittir. Özel durumu da yazayım. Öncesinde isim ve devamına virgül, or ve and ister. En çok kullanımı böyledir. Ondan sonra on behalf of'un da özel durumu var. Devamına ya şahıs ya da kurum ister. Şimdi burada özel durum olan such as'e başlayalım. 23. soru. Bakalım. Öncesinde isim var mı? Çevresel zorluklar bu isimdir.
Devamında kuraklık. Kuraklık gibi çevresel zorluklar pekala oturuyor. Burada virgül and or vermemiş ama anlamı oturduğu için direkt cevabı suggest diye seçebilirsiniz. Suggest'in en bariz özelliği ve ilk şartı boşluktan önce bir ismin varlığıdır. 24. Gerund infinitive sorusu. Yine yukarıda analiz ettiğimiz gibi iki tane have var şıklarda. Have'lerin özelliğine demiştik ki boşluğun devamı past değilse elenir. Bakalım boşluktan sonra past bir şey var mı 24'te? Şöyle şuraya kadar herhangi bir past ifade görünmüyor. Bu ne demek? İçinde have olan B ve E şıkları gider. İçinde have barındıran B ve E şıklarını eleyeceğiz. B şıkkı zaten have'lerin cevap olma şansı çok düşük arkadaşlar. Aklınızda mutlak surette bulundurun. Boşluğun devam past olsa bile yine have olmak zorunda değil. A, I, N, G, C focused analiz önceliklidir. Önce buna bakmamız gerekiyor. 24'te burada boşluktan önce allow izin vermek, bir şeye izin vermek, ileriye bakan bir fiil olduğu için kesinlikle rahatlıkla devamına to alacak. Allow to, bir şeye izin vermek gerund infinitive kurallarında böyledir. Son sorumuz arkadaşlar bağlaç sorusu. In case if grubu özel durum. Whether non-clause'dur. So that özeldir, devamına modal istiyor. Although zıtlıktır. Once da zaman bağlacıdır. Şöyle bir soruya bakalım. Soruyu görelim. Boşluktan sonra modal görüyorum. Bu bana cevabı bulmamda kafi bir sebeptir. Çünkü şurada so that özel durumdan devamına modal ister diyerek doğrudan cevaba gidebiliyorum arkadaşlar. İşte en son YDS, YÖKDİL'lerden birisinde çıkan cloze sorularının bu basitlikte.